İmam Tirmizi ve İbn Mace rahimehumallah nakletmişler. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, Efendimiz buyurdu ki, sünnet yeri sünnet yerini geçerse gusül gerekir. Bunu ben ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaptık ve guslettik. Hazreti Ayşe validemizin buradaki bu tasrihatı çok enteresan. Demek ki kendisine bu konuda bir soru soruldu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den naklederek. Efendimiz buyurdu ki, sünnet yeri sünnet yerini geçerse veya geçtiği zaman gusül gerekir. Bu rivayetin arka planında kocaman bir hadise var. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında böyle 3-5 tane hadise var ki arkadaşlar, rivayet kitaplarında biz görüyoruz. Bir kısım sahabi, özellikle genç sahabiler veya tabiinin ileri gelenlerinden birileri şöyle diyerek bize bir takım şeyler naklediyorlar. Efendimiz zamanında, Ebu Bekir zamanında ve Ömer'in hilafetinin ilk zamanlarında şöyle şöyleydi. Daha sonra Ömer'in hilafetinin kalan dönemlerinde Ömer şöyle olsun dedi ve öyle oldu. Birçok konuda bunu görüyoruz. Bilhassa bu talak meselesinde vesairede görüyoruz. Yani bir kişi eşine bir mecliste 3 talak verirse, bir lafızla 3 talak verirse, mesela dese ki benden 3 talakla boş ol. Kişi eşine böyle derse bu 3 talak mıdır? Nihai boşama mıdır? Yoksa tek talak mıdır? Bazı rivayetler diyor ki Efendimiz zamanında, Ebu Bekir zamanında ve Ömer'in hilafetinin ilk yıllarında kişinin eşine bir lafızla söylediği 3 talak tek talak sayılır. Sonra Ömer dedi ki ya insanlar bunu acele ediyor. Bu konuda efendim tez canlı davranıyorlar. Bunları biz de bunun üzerine icra edelim. Bunun üzerine bu hükmü Ömer insanlar üzerine icra etti, infaz etti. Bundan sonra bir lafızla bir mecliste verilen 3 talak, 3 talak oldu. Şia bu tür şeyleri diline doluyor. Modernistler keza aynı şekilde. Efendimizin yapmadığı bir şeyi, Hazreti Ebubekir'in yapmadığı bir şeyi Hazreti Ömer niye yapsın? Nasıl bir mantıkla yapar? Bundan herkes kendine göre bir netice çıkarıyor. Birçok konuda gördüğümüz bu meselenin aslı şudur. Ashabın özellikle genç kuşağı Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayat-ı seniyyelerinin son aşamasında hangi hükmün sabit kılındığını, efendim daha evvelki bir hükmü uygulamayı neshettiğini bazen bilemeyebiliyorlar. Bundan herkes aynı ölçüde haberdar olamayabiliyor. Efendimiz diyelim ki vefat etmeden 6 ay önce daha evvelki bir uygulamasını neshetmiştir.
Bunu nesheden bir şey söylemiş veya yapmıştır. Sahabenin bir grubu bundan habersiz kalmıştır. Sonra Hazreti Ebubekir dönemi geliyor. O dönem çok çalkantılı, kısa bir dönem zaten. 2,5 sene kadar bir dönem. İşte Ridde savaşları var. Arap Yarımadası'nın neredeyse tamamı irtidat ediyor yani. Az bir şey değil bu. Mekke, Medine, Taif gibi birkaç yer dışında neredeyse tamamı üst üste yalancı peygamberler çıkıyor. Bunların her birinin ümmetleri oluyor filan. Bu büyük fitneyle uğraşıyor Hazreti Ebubekir. Dolayısıyla toplumun kendi iç meseleleri hakkında karar vermek, bunu topluma yaymak, duyurmak, bu konuda çalışmalar yapmak gibi bir imkanı olmuyor Hazreti Ebubekir. Hazreti Ömer Efendimizin hilafetinin ilk yılları geldiğinde bu meseleler demek ki konuşulmaya devam ediyor bir taraftan. Fakat zaman içinde Hazreti Ömer'in bunlardan haberi oluyor. Kim nerede ne konuşmuş Hazreti Ömer'in casusları yok ki git her evin kapısında dikil de kim ne konuşuyor bana getir. Zaman içinde haberi oluyor Hazreti Ömer'in ve haberi oldukça da uygulanması gereken hükmü, doğru hükmü söylüyor ve uyguluyor. İşte o nedir? O Hazreti Ömer'in kendi içtihadı değil. Efendimizin son uygulaması, diğerini nesheden sözü veya icraatı fiilidir. Hazreti Ömer de bunu biliyor, Hazreti Ebubekir de bunu biliyor. Fakat toplumun bir kesimi bunu duymamış. Onlar zannediyorlar ki öyle geldi, öyle gidiyor. Dolayısıyla bu yanlış bilgiye dayanan nakiller bize gelebiliyor. İşte onlardan biri de budur. Olay Hazreti Ömer döneminde şöyle cereyan ediyor. Zeyd bin Sabit radıyallahu anh bir grup sahabinin bulunduğu bir ortamda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bir hadis naklediyor. İnnemel ma'u minel ma'i. Su ancak sudan gerekir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle kinayeli konuşmuş. Yani karı koca münasebetinde inzal vaki olmasa gusletmek gerekir mi? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bunu vaktiyle sormuşlar. Efendimiz de ancak su sudan gerekir buyurmuş. Yani fiili ilişki sebebiyle sadece gusletmek gerekmez. İnzal olursa, boşalma olursa gusletmek gerekir anlamında. İnnel mâ'e minel mâ'i veya innemel mâ'u minel mâ'i buyurmuş. Zeyd bin Sabit de bunu naklediyor. Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde. Bu durum Hazreti Ömer'in kulağına gidiyor. Zeyd bin Sabit'i çağırıyor. Diyor ki sen böyle fetva veriyormuşsun. Bunu neye dayanarak veriyorsun?
Diyor ki amcalarım böyle nakletti bana. Amcaların kim diyor? Zeyd bin Sabit biliyorsunuz Ensar'dan. İşte Übey bin Kâb diyor, Rifa'a bin Rafi diyor. Bunlar da böyle fetva verirlerdi. İş bu defa büyüyor, onlara intikal ediyor. Onlar diyorlar ki evet biz böyle yapardık Efendimiz döneminde. Hazreti Ömer diyor ki böyle yapardınız da Efendimiz'den bildiğiniz bir rivayet var mı? Onlar tekraren diyorlar ki yok biz böyle yapardık. Hazreti Ali'nin de içinde bulunduğu bir grup sahabiye de bu soruluyor. En son diyorlar ki biz bu işin içinden böyle çıkamayız. Müminlerin annelerine gönderelim birisini, sorsun. Onlar bu işin en doğrusunu bilir. İşte o zaman bu rivayetin ravisi Hazreti Ayşe validemizin yeğeni Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Muhammed bin Ebi Bekir. Onun da oğlu El-Kasım İbni Muhammed. Hazreti Ayşe'nin yeğeni Kasım bin Muhammed gidiyor Hazreti Ayşe'ye, yani halasına bu meseleyi soruyor. O da yeğenine aynen burada okuduğum cevabı veriyor. Sünnet yeri sünnet yerini geçerse gusül gerekir. Sonra da bunun kendi fetvası olmadığını, kendi kanaati olmadığını, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da uygulaması olduğunu söylemek anlamında, yani bu sözü delillendirmek anlamında diyor ki ben ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapar, sonra da guslederdik. Dolayısıyla kendi yeğenine Hazreti Ayşe validemiz işi bir de delillendirerek anlatıyor ki bu mesele artık ihtilaflı bir mesele olmaktan çıksın. Herkes Efendimizin uygulamasını bellesin, öğrensin ve buna göre amel etsin. Bundan sonra dört halife başta olmak üzere sahabeden pek çok kimse bildiğimiz kadarıyla bu hükümle amel ediyor. Yani inzal vaki olmasa da sünnet yeri sünnet yerini geçince gusül gerekir diyorlar. Hazreti Ali Efendimiz başta olmak üzere bir kısım sahabeden bunun aksi rivayet ediliyor. Kaynaklarımızda bunu görüyoruz. Fakat enteresan bir şeydir. Hazreti Ali Efendimiz de böyle rivayet edenler arasında. Yani sünnet yeri sünnet yerini geçince gusül gerekir diyenler rivayet kitaplarımızda var bu. Şia'nın kaynaklarından da böyle teyit ediyoruz. Zeydi kaynaklarda da var, İmami kaynaklarda da var ki Hazreti Ali Efendimiz inzal vaki olmasa da ilişki olduğunda gusül gerekir demiş.